Girecek olan öğrenci için önceden temin zaten giriş kağıdını hemen okuldan alıp girebilir. O konuda çok fazla bir problem e, yaşar. E, şu anda canlı yayında mıyız? Kesildik mi?
Şu an bir kesildi.
Çünkü
Ee, bir saniye.
evet,
Başlat. Kontrol edelim.
sonradan geliyor. Sanki böyle bir zaman kayması varmış gibiydi.
Ya bir, bir zaman kayması oluyor da Özkan abi. Ee, o mecbur oluyor.
Şu an yayın tamam mı? Gitti mi?
Ee, hocam Özkan abi sayfayı bir yenilesene.
Hayır, tamam.
Bakalım yayın geldi mi? Hüseyin'den bağlantı başarılı. Bir canlı yayına baksana Gamze attığın linkten. Siz de dondunuz.
Vallahi bir ara kırk üçe kadar çıktık. Ben bizim sekizinci sınıflara da mesaj attım.
Evet. Evet, canlı yayına geçtik. Hmm. Sesim geliyor mu?
Evet.
Evet.
Tamam, canlı yayına başladık. Ben tekrar bir bağlantı linki. Hocam kol saati alabiliyoruz mu yanımıza? Yusuf Aslan demiş ki kol saati alabiliyor muyuz yanımıza? Yusuf Aslan hayır. Alamıyorsunuz maalesef. Ben yayın linkini tekrar paylaşıyorum. İnşallah sayı artacaktır bu sürede.
Tamam. Ee, Kader Çiçeğim miydi? Bir kullanıcımızın bir sorusu vardı. Köylerde internet yok. Bu düşünerek bir soru hazırlandı, sorular hazırlandı diye. Ee, sınavların <clears throat> sınavın kapsamı birinci dönemi kapsıyor. İkinci dönem konuları herhangi bir şekilde sınav kapsamı içerisinde değil. Yani birinci dönem e, okulda, sınıfta hocanızdan birebir görmüş olduğunuz derslerden sorular gelecek. Herhangi bir şekilde ikinci dönemki konulardan sorumlu değilsiniz. Bunun için de e, internetin varlığı yokluğu sizi çok fazla bilgilendirmiyor. Ha, e, sorulan <clears throat> E, şöyle, internet üzerinden soru çözümü yapamaması durumu söz konusu. Ancak e, E B A T V üzerinden işlenen derslerde çözülen soru örnekleri sizin için örnek sorulardır. Bunun dışında e, yardımcı kaynaklarınız varsa onlardan çözmüş olduğunuz sorular geçerli. Birinci dönem konuları önemli olan. Yani ikinci dönem görmüş olduğunuz konulardan, E B A T V'den görmüş olduğunuz konulardan sorumlu olmayacaksınız bu sınavda. Yusuf Aslan, e, sınavda saat olacak mı? E, kol saati getirme, yani e, bildiğim kadarıyla yanlış hatırlamıyorsam kol saati sınava sokamazsın. E, sınav gözetmeni olan, görevli olan öğretmen arkadaşlarımız size e, zaman uyarısı yapacaklar. E, sınıfların hepsinde görebileceğiniz saatler e, karşınızda olacak ve e, gerektiği zaman uyarılar yapılacak. Zaman konusunda hani e, zamanımı e, tutamazsam ne olur diye bir kaygıya kapılma. E, rahatlıkla sınav süreci içerisinde süreni yetirebilirsin. Şimdi şu anda sorduğunuz soruların genelinde şöyle bir durum var. Kaygı. <clears throat> E, sınav kaygısı. Öncelikle kaygının ne olduğunu tanımlarsak eğer e, <clears throat> neden bahsettiğimizi biliriz. Şimdi e, hepimiz korkunun ne olduğunu biliriz. Karşımızda bizi tehdit eden bir unsur vardır. Bize zarar verebilecek bir yapıdadır ve bize karşı bir saldırı içerir. Ondan korkarız. E, ve kaygıysa korkuya çok benzer ama korku değildir. Korkuya çok benzerdir çünkü tehdit altında hissederiz, saldırı olacağını hissederiz ama ortada bize fiziksel olarak saldırı yapan bir şey yoktur. Fiziksel olarak saldırı yapan bir şey olmadığı için de bize, bize fiziksel bir zarar veremez. Ve korkuda karşımızda bize fiziksel zarar verecek bir unsur varken, yani fiziksel olarak varken, atıyorum e, hızla gelen bir araç bizi korkutur, yolun ortasındayken bizi korkutur çünkü bize çarpabilme ihtimali vardır. Fiziksel olarak karşımızdadır ve bize zarar verebilir. Ama kaygıdaysa karşımızda fiziksel bir nesne yoktur ve bize zarar verme durumu söz konusu değildir. Yani e, korkuyla şu an sınava karşı yaşamış olduğunuz duygular birbirine benzerdir. Birinde karşımızda bize zarar verecek, fiziksel zarar verebilecek unsur varken e, kaygıda karşımızda bize fiziksel zarar verecek unsur yoktur. Bunun yerine ne olur, ne biter? Yaparsam, yapamazsam, e, şu kadar puan alırsam, şu kadar puan alamazsam şeklinde kendi düşüncelerimiz vardır. Kaygıda kişinin kendi yorumlaması önemlidir. Bir durum ortadadır ve siz bu durumu öyle bir yorumlarsınız ki aslında size hiçbir fiziksel zarar olmayacak olan şey sizin karşınızda sizi korkudan e, size zarar verecek bir şeymiş gibi olur. Yani Korkuda karşımızda bize fiziksel zarar verebilecek fiziksel bir nesne varken kaygıda karşımızda bize zarar verecek bir şey yoktur. Onu düşüncemiz vardır. Ona yönelik düşüncelerimiz vardır. Ben bunu böyle algılıyorum, ben bunu böyle düşünüyorum vardır. Mesela elimde şu an bir kağıt var. Bu kağıdın bana fiziksel olarak bir zarar verebilme şansı yok. Ama bu kağıda yazmış olduğum sorular <clears throat> e, doğru cevaplarsam benim başarımı yükseltir. Yanlış cevaplarsam benim başarımı düşürür. Ve bu da bu kağıttaki soruları benim üzerimde korku oluşturan bir nesneye döndürür. Yani kaygıda var olan durumu kendi yorumlamamız söz konusudur. Ben böyle yorumluyorum, böyle düşünüyorum. Onun için bu benim için tehdittir. Şimdi kaygı kişinin kendi düşüncesidir. Sınava yönelik olarak geliştirdiğimiz kaygılar genelde şudur. Ya kazanamazsam, ya iyi bir okula gidemezsem, ya kötü bir okula gitmek zorunda kalırsam, ya başarım düşük olursa ve bunu takip eden düşünceler vardır. Olumsuz düşünceler dediğimiz e, mantıksız düşünceler. <clears throat> İşte annem babam benden başarı bekliyor. E, ailem benden başarı bekliyor. Öğretmenlerim benden başarı bekliyor. İşte ben iyi bir öğrenciyim, şunu kazanmam gerekir. İyi bir öğrenciyim, şöyle puan almam gerekir. Yüksek bir puan alırsam çok akıllı birisi olurum. Düşük puan alırsam e, akıllı değilimdir. Aklın tam zıttı olarak artık ne olarak nitelerseniz. Kaygıda bu tür cümleler vardır, bu tür düşünceler vardır. Ve sınava yönelik olarak düşündüğünüz şey ne? Tamamıyla sınavın sonucunda aldığınız puan endeksidir. Yüksek bir puan almışsam ben büyük başarılı bir adamım. Düşük bir puan almışsam ben küçük, e, ezik, e, böyle hani e, yerdeki böcek gibi bir şeyim düşüncesi ortaya çıkar. Oysa sınavın bununla hiç alakası yoktur. Bunu sadece biz böyle düşündüğümüz için böyle gelir. Ve bunun kaynağı bizim kendi düşüncelerimizdir. Ben böyle düşünüyorum vardır. Yani e, kaynak bizim kafamızın içindedir. Ve kaygı da kafamızın içinde olduğu için sıkıntılıdır. Hani karşıda bir nesne olsa, bir korkutucu bir durum olsa o korkutucu durumu bir şekilde savuşturursun. Dersin ki savuşturdum, artık e, korkmuyorum. Ama kaygıda sürekli düşüncelerimiz içerisinde olduğu için sürekli sürekli ya yapamazsam, ya edemezsem, ya yüksek puan alamazsam diye sürekli tekrar eder tekrar eder dururuz. Bu tekrar da bizi sürekli olarak aşağı doğru çeker. Ee, şimdi <clears throat> eğer yayın acizine uğramazsak bir şey göstermek istiyorum. Biraz biraz zaman kazanmak istiyorum.
<chuckles>
Bu aralar beyinle ilgili bayağı bir e, araştırmalarım var. Severek okuyorum. Beynin neyi sevilecekse artık. Bir beyin resmi var. Onu paylaşmak istiyorum. Şöyle bir şey. Uğur Bey, yayında görebiliyoruz mu? Hocalarım yayında görebiliyoruz mu?
Biraz, Biraz. Yukarı olabilir. Evet.
Şimdi burada görmüş olduğumuz bir beyin yapısı var. Yüzüm ve ağzım gözükmese de ortadan e, insan beyninin şekli var. Dadaş Bey, izin verirseniz e, resmi şöyle bir inceleyeyim. Sonra şey yapalım. Burada Salih Hocam şu an tam e, kitabın ortası gözükebiliyor mu? Beyin yapıları tam olarak gözükebiliyor mu?
Evet, görünüyor. Ben görebiliyorum. Sema Hocam da görüyordur diye.
Şimdi şu anda insan beyninin e, yapısı alt içten dışa doğru gözüküyor. En altta en temel unsurlar var. İnsanın hayatta kalmasını sağlayan asıl bölgeler var. Ee, Profesör Doktor Sinan Canan insan beyninin görevini insanın hayatta kalmasını sağlamak olarak açıklıyor. Yani insan beyninin tek bir görevi var: hayatta kalmamızı sağlamak. Peki e, kay- kaygıyla, korkuyla bu insan beyninin alakası nedir diye soracak olursak, kaygının kaynağı insanın beyninde olduğu için alaka bu. Yani bu görmüş olduğumuz yapılarda kaygının kaynağı bu yapılar. Şimdi bunu kapatalım ve konumuza dönelim.
Özkan Hocam, e, bir birkaç soru var da onları bir ben sorayım müsaadenle. Şimdi öğrenci...
Şurayı toparlayayım, sonra alayım, olur mu soruları?
E, tamam öyle yapalım o zaman. Gençler ısrarla sorduğu için ben bölmek istedim.
Tamam. Şimdi e, burayı bitireyim, sonrasında o soruları alayım çünkü burası e, bitirmem gereken nokta. Hani e, şey, e, insan korktuğu zaman, kaygı duyduğu zaman beyindeki fonksiyonlar hayatta kalmayı e, amaç edinir ve tamamıyla enerjisini hayatta kalmaya yöneltir.
Tamam hocam.
Onun için de e, o en temel duygulara doğru yönelik gider. O en dışta gördüğümüz bir korteks yapı vardı. En içte, kemiğin hemen içerisindeki bir kabuk gibi bir e, cevize benzeyen dış yapı. O dış yapının görevi düşünebilmektir, akledebilmektir, yorumlayabilmektir, soruların üzerinden akledebilmektir. Ve İnsan kaygısı arttıkça beynin çalışma prensibi o dıştaki korteksten o içteki ana unsurlara doğru gider. O ana unsurlardaki en önemli unsur da şudur. Kendini koru, kendini savun. Ve kaygı aktif hale geçtiği zaman düşünme becerimiz aşağı doğru çekilir. Çünkü insanın savunma sistemi aktif hale gelir. Savaş ya da kaç. Ve biz sınavı düşündüğümüz zaman o gerilmemiz, titrememiz, e, terlememiz, fiziksel rahatsızlıklar hissetmemiz savaş ya da kaç prensibinin aktif hale gelmesinden kaynaklanır. Uğur Hocam, şimdi sorular alabiliriz.
Sesim geliyor değil mi?
Evet.
Birinci soru şöyle. Diyor ki yanımıza kalem kutusu alabilir miyiz? Öğrencilerimiz sormuş.
Kalem kutusu değil, kalem alabilirsiniz. Çünkü kalem kutusu şeffaf olursa hani e, yok. Sadece kalem ve silgi. Kalem, kalem tıraş, silgi. Çok fazla yanınıza eşya almayın çünkü bu bir sınav ve bir sınav merkezi bir sınav. Sizin hani e, normal bir okul günü gibi gidebileceğiniz bir gün değil. Yani elektronik bir şey olmayacak. Kaleminiz, silginiz, e, kalem tıraşınız olacak ve suyunuz e, şeffaf şişede olacak. Yani onun da e, şey olma şansı yok. E, maskeleri de okuldan verecekler. Rahatlayabilirsiniz. Sınavda eğer fiziksel kural, e, fiziksel mesafe kuralı sağlanırsa maskeler çıkarılabilecek. Fiziksel mesafe kuralı sağlanmasa maskelerin çıkarılması da e, sıkıntılı olacak. Çünkü e, biliyorsunuz bir buçuk metrede fiziksel mesafe kuralımız var. Maske takma zorunluluğumuz var. Bu sınavlarda kalabalık bir e, öğren insan sayısı olacağı için maske çıkarmak eğer fiziksel mesafe sağlanabilecekse izin verilecek. Onun dışında maskemizi de takmak zorunda olacağız.
Anladım hocam. Ee, Gülten Gül sormuş. Demiş ki hocam sınava girerken kimlikten başka yanımıza ne almamız gerek? Ee,
Kalem, kalem tıraş, e, en az iki tane kalem olması gerekir. Kurşun kalem olması gerekir. Rahat kodlayabilmeleri için e, kalem tıraş, silgi, e, su. E, eğer ihtiyaç duyarlarsa şeker alabilirler ama e, hani e, sınav salonuna girmekte girerken problem çıkabilir de. Şeker çok fazla yönelmesinler ama e, kalem, kalem tıraş, silgi kesin yanlarında olması gerekiyor. <clears throat> Kalem iki olursa çok daha iyi olur. Çünkü herhangi bir şekilde kalem ucu kırılması durumunda e, ikinci kalemle çok rahat devam, devam edebilir. Edebilirler.
e, Ebrar Güneş sormuş. Şekerli Ortaokulu öğrencisiyim hocam. Uzaktan eğitimi başarılı göstermek için L G S soruları bu sene kolay olur mu? Teşekkürler demiş.
Şimdi uzaktan eğitimle işlenen konular eğer L G S kapsamında olsaydı belki bu düşünce geçerli olabilir ama uzaktan eğitimle işlenen konular L G S kapsamı dışında. Dışında olduğu için e, uzaktan eğitimle verilen eğitimle L G S'nin kapsamının alakası yok. Yani ilgili olmadığı için e, hani e, başarı yükseltmek gibi bir amaçlar olmaz.
Ee,
Çünkü sadece birinci dönemi kapsayacak sınav konuları.
evet. on sekiz Mart Ortaokulu öğrencisiyim. Salih Zeki e, Çiftgül sormuş. Sınav esnasında yanımıza yiyecek alabilir miyiz? Teşekkürler.
Sınav esnasında yanınıza yiyecek alabilir misiniz? Ee, çocuklar pikniğe gitmiyorsunuz, sınava gidiyorsunuz. Ee, kahvaltınızı sıkı bir şekilde yapın. Ee, eğer kahvaltı etme alışkanlığınız yoksa e, daha erken kalkarak bir şeyler atıştırmaya çalışın ya da arayı bekleyin. Annenize ya da yanınıza gelecek olan kişiye söyleyin. Kahvaltılık malzeme getirsin, arada atıştırın. Çünkü sınav esnasında herhangi bir şey yiyip içemezsiniz. Yani su içebilirsiniz, belki küçük şeker atabilirsiniz ama bunun dışında herhangi bir şey mümkün değil. O sınav.
Ee, bir soru daha var. Ee, hocam pansiyon Ali Akalan sormuş. Hocam pansiyonlu bir lisede okumak Narman'da okumaktan iyi midir sizce? Teşekkürler demiş.
Ee, <clears throat> şimdi bu soru biraz e, e, hani öğrenciler derler ya, hoca kazık sormuş.
Evet.
Öğrenci biraz kazık sordu. <laughs> Vallahi çocuklar Narman'da okuyun derim ben ya. Yani yaba-, yabancı bir yerde yatılı okumaktansa Narman'da hani servisle okumak daha güzel olabilir. Ki Narman'daki e, liselerimizin de yurt imkanları var. Güzel yurtları var. E, Narman'daki liselerimizin de e, hepsinin çok iyi eğitim kadroları var. E, başarılı özverili idarecileri var. Yani e, elinden gelen, öğrencisi için eline gelen her şeyi yapabilmeye çalışan e, insanlardan oluşuyor o eğitim kadrosu. Yani Narman tercih edin. Dışarıya çok fazla gitmeyin. Çünkü dışarıda okuduğunuz zaman e, ailenizden uzak kalıyorsunuz, özlemler içerisinde kalıyorsunuz, e, daha çok zorlukla, problemle karşılaşıyorsunuz ve problemlerle karşılaştığınız zaman, başa çıkamadığınız zaman geri dönmek zorunda kalıyorsunuz. Daha zor oluyor. Daha önceki yıllarda e, dışarıya tercih yapıp e, gidip sonra geri dönüp e, yurtlarda yer bulamayan, bunun için çok sıkıntı yaşayan öğrencilerimiz oldu. Özellikle uzak köylerde taşıma yapılma ihtimali olmayan köylerde okuyan öğrencilerimizin hani e, Narman te- tercih etmesini öneririz. Çünkü e, yani bir başka yerden kalkan bir öğrenci e, atıyorum başka bir ilçeye gittiği zaman <clears throat> geri döndüğünde eğer yurtta yer yoksa başka bir taşımayla gidip gelmek zorunda kalacak. Bunu düşünerek hani başka bir sürekli taşımayla gidip gelmenin ne kadar zor olduğunu farkındasınız.
Biz bile e, yani Narman'da görev yaptığımız zaman arkadaşlarımızla yılda iki defa gidiyorduk. Bayağı zorlanarak gidiyorduk. Bu zorluğu her gün yaşamanıza gerek yok. Bunun için öncelikle Narman'ı tercih etmenizi tavsiye ederim.
Ee, Gülten Gül daha önce de sormuştu. Muhtemelen cevabı duymamış. Giriş kağıdına gerek var mı demiş. Ee, Gülten, giriş kağıdını siz getirmiyorsunuz. Okullarınız sizin e, bulunduğunuz sıralara koyacaklar. Ee,
Evet.
başka soru yok herhalde.
Başka
Bir, bir soru daha vardı.
e,
Kaygıyı nasıl azaltırız diye bir
kaygıyı nasıl azaltırız? E, şimdi kaygının kaynağını bildikten sonra hani e, kaygıyı e, beynin şuyu gösteren amacı şuydu. Kaygının kaynağını görebilmek. Neyden kaynaklanıyor? Kaynağı nedir? Bunu görebilmek. İnsan karşısında fiziksel bir şey olduğu zaman, elle tutulur gözle görülür bir şey olduğu zaman onunla mücadele edebilme gücüne sahip olur. Onu yenebilir. Ama karşısındaki ne olduğunu bilmezse onunla nasıl mücadele edeceğini de bilmez. Şimdi kaygı bizim durumu yorumlamamızdan. Görüntümüz dondu. Muhtemelen gene yayından düştük.
Dondu mu?
Allah şu an...
devam ediyor.
Ha.
Ee, Özkan Hocam, toparlayalım, bitirelim. Zaten soru da kalmadı daha. Görüntü, yani yayın biraz daha sıkıntı oldu.
Tamam, o zaman kaygıyla nasıl baş edeceğimizi anlatayım, bitirelim, olur mu?
Olur, olur hocam.
Şimdi e, kaygı insan beyninden kaynaklandığı için kaygıyla baş etme şekli de tamamıyla düşüncelerimizle alakalı. E, bir soru vardı. Soran ismi şu an hatırımda değil. E, şunu sormuştu. O kadar ders çalıştım. E, çalışmalarım karşılığını alabilecek miyim? <clears throat> E, çalışmaların karşılığını alabileceksin. Ama L G S'de ama Y K S'de karşılığını alabileceksin. Garantisini verebilirim. Garantisini şundan dolayı verebilirim. Ee, Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de e, Rum suresi altıncı ayette diyor ki bu Allah'ın vaadidir. Allah'ın vermiş olduğu sözdür. Allah sözünden dönmez. Şüphesiz ki insanların çoğusu bilmezler. E, Necm suresi otuz, otuz dokuz, kırk, kırk birinci ayetlerde de diyor ki çalıştığınız sizinle beraberdir. Size çalıştığınızdan başkası yoktur. Çalıştığınızın karşılığı size tastamam verilecektir. Yani siz elinizden gelen gayret yaptıktan sonra Allah bunun karşılığını verecek. Ha, L G S'de illaki L G S'de yüksek bir puan alıp fen lisesi kazandırarak mı verecek? Olmayabilir. Bunun yerinde, e, yerine sıradan bir Anadolu Lisesi'nde okuyup e, iyi bir üniversite kazandırarak da verebilir.
Yani Allah karşılığı verir. Emeğiniz zayi olmaz. Çünkü emeğiniz Allah'a emanet. Ee, şimdi kaygı insanın zihninden kaynaklanan bir şey olduğu için düşüncelerimizle yenebiliriz. Nasıl? Siz bugüne kadar ders çalıştınız, soru çözdünüz, e, oyun oynama zamanınızdan fedakarlık yaptınız, arkadaşlarınızla eğlenme zamanından fedakarlık yaptınız, sürekli ders çalıştınız. Eğer e, bu kadar emek ortaya koymuşsanız Allah bunu ziyan etmez. Ve şöyle bir geriye bakıp ortaya koyduğunuz emeğinize bakıp şunu diyebilirsiniz. Gülten kalemlik alamazsın. <laughs> Ee, Gülten'in sorusu kalemlik alabilir miyiz? Ee, defalarca bunu sordu. Gülten iki tane kalem, bir tane kalem tıraş, bir tane silgi. Dört parça şey eder.
<laughs>
Şimdi <clears throat> kaygının kaynağı insanın zihni olduğu için düşüncelerimizde kaygı oluşturan yapamazsam edemezsem düşüncesinin karşısına bak, ben bu kadar çalıştım, bu kadar emek verdim, bu emeğimin karşılığını ben alacağım demeniz, ben bu kadar emek ortaya koydum, karşı, karşılığını alacağım demeniz ya yapamazsam korkusunu yemenizi sağlayacaktır. Siz bugüne kadar emek verdiniz, çalıştınız, onca konu çalıştınız, onca soru çözdünüz ki şu anda eminim e, izleyen öğrencilerimizin e, çözmüş olduğu binlerce soru vardır. Ve o binlerce soruyu çözen sizsiniz. Sınava girdiğiniz zaman da karşınıza gelecek olan sorular o çözdüğünüz binlerce soruya benzer birkaç tane soru. Yani siz o soruların çok benzerlerini çözdünüz zaten. Sadece rakamlar değişmiş olacak, sadece cümleler değişmiş olacak. Size şu ana kadar çözdüğünüz soruların aynılarına benzerleri sorulacak. Sınavlardaki amaç bilginizi ölçmektir. Konuyu ne kadar bildiğinizi ölçmektir. Siz şu ana kadar konuyu iyi bir şekilde öğrenmişseniz, çalışıp elinizden geleni yapmışsanız, sınavda size sorulan soruları rahatlıkla cevaplayabilirsiniz. Çünkü sınav bilginizi ölçer. Biliyorsanız problem yok. Sadece bildiğinizden emin olun. Şunu söyleyeyim, ben biliyorum. Ve bu sınava bilerek giriyorum. Eğer ben inkılap tarihini sınavda sorumlu olduğum konuların hepsini tamamıyla biliyorsam, inkılap tarihinden sorulan sorulara cevap rahatlıkla cevap verebilirim. Ben matematikten sorumlu olduğum konuları biliyorsam, sorulan soruları rahatlıkla cevaplayabilirim. Çünkü sınav benim bilgimi ölçer.
Ayşe, sınav esnasında nasıl bilgi, e, heyecanımızı yenebiliriz? Birkaç fiziksel etkinlik var. Mesela ellerimizi yumruk yapıp gevşetmek, e, burundan nefes alıp yavaşça nefes alıp yavaşça vermek. E, kalabalığın içerisinde sınava, sınava giderken e, okulun önünde illaki bir kalabalık oluşur. O kalabalığın içerisine girmekten biraz uzak durmak, biraz kenarlarda durmak. E, sınav salonuna girdiğiniz zaman e, oturup sağınızı solunuzu şöyle bir inceleyip bugüne kadar ben çalıştım, elimden geleni yaptım ve karşılığını almaya geldim şeklinde kendinize telkinde bulunmak. E, bunlar işe yarar. Özellikle e, fiziksel olarak şöyle bir yumruğunuzu sıkıp gevşetmek, bir daha sıkıp bir daha gevşetmek e, sizi sınavda çok daha rahat bir şekilde kontrol etme, kontrolünüzü sağlar. Çünkü insan vücudu kaslardan ibarettir ve siz kaslarınızı kontrol edebildiğiniz sürece kendinizi kontrol edebilirsiniz. Beyin de kaslardan ibarettir. Yani beyindeki var olan o görmüş olduğunuz yapı da, demin göstermiş olduğum yapı da kastır. Ve sizin o kasları kontrol edebilmeniz e, sakinleşmenizi sağlar. Nefesinizi kontrol etmeniz, sakinleşmenizi, sakinleşmenizi sağlar. E, kaygı düzeyi arttığı zaman insanda savaş ya da kaç prensibi devreye girer. Savaş ya da kaç prensibi sizi e, savaşmaya, mücadele etmeye hazır hale getirir. Onun için vücudunuz gerilir, terlemeye başlarsınız, titremeye başlarsınız. Terleme vücudun hızlı bir şekilde harekete geçebilmesini sağlamak amacıyla ısı üretirken soğumasını sağlar. E, titreme ise ani reflekslerle harekete geçmenizi sağlar. Ve e, kaslarınızı yavaş yavaş kasıp gevşetmeniz sizin o kaygıyı kontrol ederek hem terlemeyi hem de titremeyi kontrol altına almanızı sağlar. Yani yapacağınız çok basit şeylerle yapabildiğim düşüncesi e, kaslarınızı e, sıkıp gevşetme ve nefes egzersizleri kaygınızı çok rahat kontrol altına almanızı sağlar. Evet. Elif Eda, çevremiz kötü, çevremizden düzelmesi lazım hocam demişsin. Ee, çevre her tarafta kötü. Ee, pansiyonlu bir okulda e, ders çalışma imkanımız daha çok olur demişsin. Ee, o pansiyonun e, pansiyonda kalan öğrencilere bağlı olarak değişen bir durum. Ee, eğer öğrenciler iyiyse ders çalışma daha çok oluyor. Öğrenciler iyi değilse pek ders çalışma olmuyor. Pansiyonlu okullarda nöbet tuttuğumuz için az çok biliyoruz. Ee, yani o e, ders çalışıp çalışmamı tamamıyla senin e, kendi karakterinle ilgili olarak değişen bir süreç.
Evet.
Evet. Başka soru var mıydı?
Sorular da bitti. Ee, hocalarım hepinize teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık.
Ee, biz teşekkür ederiz.
Güzel, verimli bir program oldu.
Ee, Narman'dan bütün eğitimci arkadaşlarımıza, e, herkese selamlar. Öğrencilerimize başarı dileriz.
Aleykümselam.
Ee, uzun yıllar Narman'da beraber çalıştığım arkadaşlarıma yeniden bir ortamda oluşmak, e, bir platformda olmak çok hoşuma gitti. E, bu şansı verdiğiniz için de ilçe Milli Eğitim'e de e, siz değerli Uğur Yavuz'a da çok teşekkür ederim.
Rica ederim hocam. Ben teşekkür ederim. Ee, Salih Hocam, Sema Hocam varsa son sözlerinizi sizlerin de alalım. Sonra yayını kapatalım. Buyurun hocam.
Ben de teşekkür ediyorum. Gerçekten doyumlu bir süreç geçirdiğimize inanıyorum. Tüm öğrencilerimize başarılar dilerim tekrardan. Umarım herkes elinden gelenin en iyisini yapabilir. Tek düşünceleri hocamın da, yani Özkan hocamızın vurguladığı gibi iyi, olumlu düşünmek olsun. Olumlu düşündüklerinde çok güzel başarılar elde edebileceklerine inanıyorum. Hiçbir, yani geriye dönüp baksınlar bir, hangi öğrenci Eylül ayının ilk haftasındaki bilgi birikiminde. Arada dağlar kadar fark var. Bu bile başlı başına başardıklarının göstergesidir ki kaldı ki e, kendi okullarında sınava girmek. Bunu da çok rahat bir şekilde geçirebilirler. Kendilerine güvenip inansınlar. E, aklıma gelmişken söyleyeyim. Mesela inkılap dersine gireceğiz biraz ama e, hani güçlü hissedebilmek önemlidir. E, burada da hani Birinci Dünya Savaşı'nda Çanakkale Zaferimizdeki Seyit Onbaşı, yani iki yüz yetmiş beş kiloluk e, top mermisini kaldırabildi. Normal şartlarda böyle bir şey, e, yani ki fotoğraf çekilmek istendiğinde bunu yapamamıştı. Hatırlar çocuklar, e, derslerinde işlemişlerdir muhtemel. Dolayısıyla kendilerine güçlü hissettiklerinde, güvendiklerinde başarılabilecek e, olduklarına inanıyorum. E, tüm öğrencilerimize şimdiden e, başarılar diliyorum. E, bu yayın için de e, sizlere, İlçe Milli Eğitim Müdürümüze teşekkür ediyorum hocam.
Rica ederim hocam. Sema hocam, sizin de varsa son sözleriniz, buyurun.